Ortada oynayın.
Nerede? Nerede?
Devran, devran, devran. Devran.
Nerede?
Bro bana dalıyorlar. Yardım.
Devran yineydi. Yine devran. Yine devran.
Git. Kaç kaç kaç. Aynen.
Eyvallah.
Ortada oynayın, ortada oynayın. Hiç riske atmaya gerek yok.
Yani bana mı oynuyorsun anasını satayım?
Ne yapayım? Arkandan adam geliyordu. Seni kaptıracaktı. Bu kim? Lan.
Oğlum.
Dön dön.
Yiğit Yiğit.
Tamam. Eyvallah.
Yiğit.
Batu, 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 Batu. Batu. Batu patladı. Batu patladı beyler.
Yapıştır Bilal arkamdan. Evet bro. Yapıştır bro.
Ah be.
Aa bana kim bana vurdu?
Sale çok hızlı giriyorsun.
Kim bana vurdu orada?
Ben vurdum da sen dönmeseydin adamı ittirmiştim bayağı. Ortada oynayın. Riske atmayın.
Aynen. Sale bak dönmek için şunu yapmak. L iki R iki. Çok yakın olduğunda okey. Küçüğü alabiliriz aslında. Ona bir tak.
Küçük abi daha daha hızlı bizimkiler.
Bro devran gidiyor sanki.
Bro küçüğü tuttum. Aynen. Aynen. Koy koy koy.
Ben gidiyorum. Abi be- beni ittin.
Ah.
Beni ittin.
Denedim işte kaymayı da arabanın dönmesi yetmiyor.
Hı hı.
Şu anda hiç kimsenin patlamaması lazım ha bizden.
Abi şu an bu, bağ, bu round'un geçen round'da hiçbir bağı yok. Sıfırdan. Yani gelecek maçta bu birleşecek yani. Ona göre oynayın.
Bizimkine oynuyorlar, bizimkine oynuyorlar. Aynen.
Ben kaçtım.
Ha, güzel. <laughs> Devran bana geriliyordu orada bak. Kaleye oynuyorlar.
Küçüğü oyna.
Aynen aynen.
Bro.
Ah be Bilal be.
Geri çekil.
Ulan dikine vursan gitmişti o adama. Hadi hadi lan gittirin lan Muhammed'i.
Küçüğü zorluyorum.
Gitti.
Hayır ya.
Abi yavaş ya. iki iki şu an. Ortada oynayın.
Kal burada. Aynen öyle kal. Kıpırdama kıpırdama. Gücü, gücü yetmiyor zaten. De, lan kaktırma beni.
Kaptırmazsan diğeri beni kaptıracak o yüzden.
Tamam adama doğru kaktır o zaman. Bana doğru kaktır.
Ahmet'in yanına gir. Ahmet'in yanına gir.
Kaptırıyor.
Hadi be, nasıl lan?
Bro.
Tabi geri yap. Geri yap. Ahmet'i de engelliyorsun. Heh.
Güzel.
Tamam, çok güzel. Safe oynayın.
Ben
Adamı gittirmeye oyna. Gittirmeye. Tale sen de yardım et. Tale sen de yardım et. Geri git oğlum, geri git geri.
geri gitse patlarım ben.
Ha.
Patla patla artık. Kaktırabiliyoruz adam, kaktırabiliyoruz. Hadi çekil.
Beni, beni kaktırma.
Tamam çekil lan.
Çok iyi lan.
Anam. <laughs>
<laughs>
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Tale engel oluyor ya. Gerçekten engel oluyor. Yarım saat önce geri gitseydin adam yarım saattir ittirmeye çalışıyor ya.
Hiç sorma. Benim zaten bak.
Oğlum suç korkusundan.
Ömer abi. Ömer abi kız korkusu o. Yani istersen de yapamaz o. Geri. Ya, bir damla hızlı gitsen geberdim yani.
Biraz o zaman.
Beyler şimdi burada bak, burada üçüncü round bu, tamam mı? üçüncü round yani. Oyunun üçüncü roundu olarak sayılır.
Kazanırsak
Burada bak, burada çok basit beyler.
Abi ortada kalmaya çalışın aynen.
Adamları üç defa patlatırsak yeniyoruz. Ama bizden hiç kimse patlamayacak.
Patlamayı boş ver. Yemin ederim ortadan yani gerekirse kıpırdamayın.
Abi safe oynayın ya.
Çok sıfır oynayın.
Safe oynayın ya.
Ortaya göre son dakika geldiğinde de dışarı kalktınız.
Adamlar şu an bizi iki defa patlasın. Biz hiç pat yani onu yeniyoruz. Net yeniyoruz yani. O yüzden safe oynayın. Biraz daha safe oynayın. Biraz sen de mesela adamı köşeye atacaksın diye bro. Gittirme. Kendini dağıtma mesela.
aynen gittirmiyor.
Hani çok gidiyorsun sen de bak orada. Ben de gidiyorum da yani sen de gidiyorsun.
Abi ben gidiyorum da yani görüyorum adam dümdüz gidiyor. Ben onu vurmak yani normal. Yoksa zorlamak lazım değil.
Bro öl- ölmemek öldürmekten daha önemli.
Şeye göre git bak. Gidiyorsun ya arkasından.
Ortaya.
Garantilemedikçe frene basmaya başla yavaşça.
Ben garantili soru istiyorum basıyorum. Aha biri gitti.
Aa düştü. Devran düştü.
Hadi lan oradan. Miniye yapıştırın şu küçüğe. Küçüğe küçüğe. Zaten avantajımız var ama zorlamadan yavaşça.
Üç şey değil. Ya bir, bir adamı bir adama fokus yapmayın abiler. Bir adama fokus yap.
Aynen. Bir adam fokus yapmayın. Middle'da oynayın. Middle'da oynayın.
Herkese bak.
Tamam.
Herkes oynuyor.
Aha ters döndü.
Batu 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 Batu.
Ters döndü. Yapıştır.
Ağzına ooo baba baba.
Batu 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 Batu.
Bro gidiyor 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 oğlum bu bu.
Geri gelin, geri gelin, geri gelin.
Bro baksana nerede adam ya?
Ömer abi vurmayaydın beni ya.
Tamam, hepsi öldü. Hepsi öldü. Sıkıntı yok.
Öldüm hepsi.
Bir tane kaldı.
Bir kişi kaldı.
Yi- Yiğit'e Yiğit'e üç kişi şu an.
Bana vurmasaydın kaçabilecektim ya.
Çok güzel. Bu kadar basit abi ya. Oğlum seni mecbur satmak zorundayım. Orada iki kişi gitti senin sayende.
İyi sattın ha.
Oğlum iki kişiye iki kişiye
Ya o zaman.
Evet.
gittin en azından. Bok yoluna gitmedin tabii. <laughs>
Bak kamikaze bu izleniyor.
<laughs> Aynen.
Bak kamikaze budur. <laughs>
Abi şu an üçüncü rounda aldık. Normalde şu an bitti.